Çok kasıyor yalnız.
Oley be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tüm ekiple Blade Ball oynuyoruz.
Bıçak top oynayacağım.
Uy. Aynı anda Avas güç kalkanı açtı. Bu biraz zorlayabilir.
Soğut soğut ben sana bu.
Avas susar mısın?
Soğut.
Emir'in interneti çoktu sanırım. Onun interneti biraz kötüydü bugün. Tamam Avas gel bakalım.
Ah! Evet ya.
Kalkanı mı kırdım ben az önce bu arada? Güç kalkanı mı kırıldı?
Hayır, güç kalkanının süresi bitti.
O kadar kısa mıydı ki onun süresi? Emir de gelebildi sonunda. Dun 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 dun.
Sonunda.
Biraz kasmaya başladı. Avaz niye topa kafa attın? Ayıptır sorması.
Lan Emir de kazandı. Niye ki?
Çünkü takımı seçtim yanlışlıkla.
Aga be. You are aga be.
Aga be.
You are aga be. You are aga be.
Aga be. You are aga. Ne, ne yapıyoruz biz ya?
Çalkala çalkala pu.
Emre geldi top. Emre'nin interneti gitti bu arada, onu da söyleyeyim.
<laughs> Gel lan spama gel lan spama.
Güç kalkanı bile koruyamıyor.
Spama gel lan.
Biraz zorla beni be Aras.
Aa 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 dakika. Başa aşağı doğru. Uy, kolaydı.
Oy.
Ne ben vurdum? Bazen kadar.
Bu arada cidden vurmuştun lan sen.
Aga be.
Aga abi. Aa random.
Bana bir daha.
Emir bu arada giremedi bile.
Aga be.
Emir için yakıyoruz. Hayır ne oldu?
Random bir daha oldu.
Arkadaşlar ben şu an başka bir evrene gittim yanlışlıkla.
Lan maç başladığında da ben kazandım otomatikten.
Az ben başka bir evrende. Ya ne? Bu ne? Oğlum özel server bug'ı girdi. Geri döndü. Return the game. Teleporting ha. Ama şu an oyunun Allah'ına kavuşuyor.
Allah'ıma
Arkadaşlar oyun şu an oyun matematik sınavına girdi gibi beyni patladı. Oyun yok. Oğlum ne oldu ya?
Özel server benden bir daha geç.
Evet arkadaşlar az önce arkadaşlar az önce Turbus doksan üç bizi hackledi.
Artık güç kalkanını spamlar.
Bu yüzden çıkıp oyuna tekrar girmek zorunda kaldı.
Ya yalan atma ya.
<laughs> Kastı oyun ya.
Hop.
Seni var ya ben gel buraya. O, o kılıç ne lan? O kılıç.
Yedi mi fark?
Evet.
Ben sıkmayın.
Şunda döner yapılı var. Gizlice dönerleri koy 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 koy. <laughs> Kebap yapılı onda. Şişli kebap.
Alkış ulan alkış. Alkış ulan alkış. Alkış. Bu lan.
Çizgi çizgi.
Çizgi sensin kolay gelsin.
<laughs> Çizgi sensin kolay gelsin.
Ah ya. Ah random şey.
Arkadaşlar Aras balığı ben mi yorumlamayız?
Abicim paralar çok. Evet random şey. Özellik değişti. Çizgi geldi bana. Senden de geldi.
Lan çıkamadım. <laughs> Platform bug'a girdi.
Hadi bu özelliklerle oynayacağız. Hadi bakalım.
E ama sen de çizgi bastın şimdi. Olmaz ki böyle. Ee, ay bu değil. Ee, ve, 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 ve. Öyle bir şey var. Ee, Emir oyuna giremiyor. Emir oyuna giremiyor.
Hadi dans ederek yapacağım. Hadi kıpırdamak yasak.
Dans ederek mi yeneceğim benim? Usta hadi ta kızıldamak yasak. Aa, dozu doldu. Ay.
Neyse.
Mustafa freedom and no pleasure. I think the ever last forever. Everybody. Lan nasıl basamadım lan ben ona?
Gerçekten kıpırdamak yasak.
Kımıldayanı kımıldaya da
Masası.
kımıldaya da el hareketi yapacağız. Sonra el hareketi yapıp uçacak.
Ya anlatıyorum ya anlatıyorum.
Ne sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Olmaz ya. <laughs>
Ya dibimde spawn oluyor. Arkadaşlar dibimde spawn oluyor. Ben böyle şerefsizlik görmedim.
E, topun spamlandı.
Yere gidersen tabii dibinde spamlanır.
Nedenmiş o? Hayır.
Kaplumbağa neden?
<laughs> Video altı dakika ne oldu lan?
İşte oyunun gücü.
Adı.
Kolaydı.
Bu sefer yemem.
Ya ben hani kımıldamayacaktım?
Ha kımıldamıyor muyduk? Ya oğlum nasıl basamıyorum ya?
Kımıldadığın için öldü. Kımıldamamalıydın.
Ya gel lan buraya. Hı.
<laughs> Hadi hadi daha hadi hadi zo. Hadi hadi.
Al bak kollarıma bak. Bak kollarıma bak. Bak bak bak.
Ha onu yapıyorum ya bak. Onu yapılmaz. Bam bam
Mamını mamını mamını.
bam bim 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 bam bam bam.
Ha ha kımıldamak yok. Ya ya. Kımıldamadan bile sen, kılımı kıpırdatmadan seni öldürebiliyorum.
Sensin.
Kılıç. Kılıç kasası açtım.
No.
Ne geliyor? Atlaya. Atlayamıyor. Oh!
No.
Yes yes yes. Melon kılıç. Melon kılıcı nerede? Ben, lan melon kılıcı takamadım. Hayır.
Akımıza bak.
O melon kılıcı taktıracaktım ben bana. İntikam. Melon kılıcın intikamı.
Çok güzel bir intikamla tatlıladı bizi abimiz. <laughs> Bam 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 bim bim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tık zor olmuş olabilir.
Ama ben o kılıcını almayacağım.
Bir tık. Aldım. Baksana.
Nasıl? No.
Melon kılıcı da aldığıma göre senin işini oyun kastı. Vallahi oyun kastı. Oha hala kalkan açık.
İşte kalkanın gücü.
Ya sus ya.
Ya abi şimdi.
Arkadaşlar eğer bu videoya beş bin like gelirse bu arası banlayacağız Roblox'tan.
Evet. Ya küfür yiyecek ya. Yaş kısıtlaması yiyecek.
Ne?
Ne alaka ben de bilmiyorum.
Küfür mü yiyecek? <laughs> Ama ya bu...
Ya yaş kısıtlaması yiyeceğiz abi ya.
Ne alaka oğlum?
Küfür var ya videoda.
Ne küfürü?
Anladım falan diyorum ya.
Biraz kazıklaması yiyeceğim lan.
Ne diyorsun lan?
Aboneler azalacak lan.
Hı?
Yol gidecek lan.
Hı? Bası gibi dop dop dop.
Dom dom yesi.
Gel.
Hadi dans ederek.
Ha, tamam. Bastım ben. Vallahi bu
Çok alkışlar içerisinde. Çok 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 alkışlar içerisinde.
çok çok çok.
Ben de ben, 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 o güzel bir şey patlama efekti geldi. Ama maalesef onu kullanamayacağız maalesef. Aa, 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 aa.
Ya basıyorum ben.
Aa, aa.
Arkadaşlar, bu oyunu silmek isteyenler aşağıdan like atın.
Çünkü gitmek istemiyorum. Sevmek istemiyorum. Like'lar
Emir normalde Emir de gelecekti bu videoya.
Like'lar.
O,
Baksana kılıca baksana. Senin kafana
o ne Titan'ın kılıcına benziyor.
Bak bu kılıçla senin kafana vururum ha. Sonra da havaya uçarsın. Anne. Ya onu nasıl yemiyor?
Yeter, sinirlendim. Oğlum bu ne ya?
Lan at çıktı. At çıktı. At çıktı.
Ama
Ben, ben mi yaptım onu?
arkadaşlar eğer bir daha ölürsem videoyu kapatacağım yemin sinirden.
Düşünsene videoyu kapatman için kendimi teslim ediyormuşum. Uy. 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 Uy.
Yeter. Yeter.
Uy.
Yeter. Yeter. Yes.
Lan ne kadar
Yes. Evet, kara deliyim ben, ne yapacağım?
Halay çek. Dur dur dur. Dur dur dur.
Bu beni biraz sinirlendirmeye mi başladı? Ne?
Ve ben sana S. Siyasi parti. Siyasi parti yap.
Ne alaka?
Oh, oh, oh.
Çok kolay bir oyun. beş dakika önce Çınar. beş dakika sonra Çınar.
Çünkü ben.
Gibi dop.
Bak.
Şapşal.
Evet, internet G G diyor. Arkadaşlar Emir gitti, internet G G diyor. <laughs> Emir gitti, Emir gitti arkadaşlar. Emir'e Allah rahmet eylesin dileklerimizi veriyoruz buradan. Allah'a da veriyoruz, Allah rahmet eylesin.
Allah seni, Allah seni verdi.
Rahmet eylesin dileklerimizi.
Allah, Allah seni verdiği nimet. Allah seni verdiği rahmeti var ya.
Az düzgün konuş. Adam ol.
Sana da bu lan.
Arkadaşlar şöyle kameramızı Aras'ın kafasının içine sokalım.
Kafana şutunu sana.
Bakalım bir beyni var mıymış diyecektim de. Geçti. Ya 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 ya.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, Allah rahmet eylesin dileklerimizi kendimize de sunarak videomuzu kapatıyoruz.
Şaka.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.